Anne, havuza girebilir miyim? Girebilirsin kızım. Havuzu köpüklü yaptım ama. Sever misiniz? Severim anne. Anne ben hazırlandım. Ben de gireceğim. Tamam kızım. Wow, <laughs> çok güzel. Anne, çok güzel olmuşsun, köpüklü. Kızlar, siz de gelin hadi. Wow, ben de geleceğim. Wow. Aa, çok güzel.
La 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 la. Kızım ben de sana böyle yaptım. Zaten yüzünü de boyamışım. Hop otur bakalım böyle. Bak oyuncaklarını da koydum. Al bakalım oyuncaklarımdan oyna. Diğer bebeğin arkadaşını da koyalım. Hadi bakalım. Ay ellerim de küpük küpük oldu ya. Nereye yapsam? Öf. Kızımı süreyim bari.
Eslem, diğer bebeğini de koysan anneciğim, o da bakıyor. Hazırladın mı ötekini de?
Tamam anne, onu da koyuyorum. Gel bakalım. Hop. Böyle de üstünü çıkaralım senin de bakalım. Otur burayı. Üstünü çıkarayım. Hop.
Wow, burası çok güzel arkadaşım. İyi ki havuzunuza gelmişim. Bizim havuzumuz yok biliyor musun? Biliyorum Esma, o yüzden çağırdım seni. Teşekkür ederim. Kızlar, eğleniyor musunuz? Evet anne, çok mutluyuz. Teşekkür ederim teyze. Sen hazırladın mı Eslem?
Az kaldı anne, üstünü de çıkarayım.
Eslem'in bebeklerinde ne yapıyoruz?
Sonra.
Banyo yaptırıyoruz.
Evet bakın.
Çıp çıp yaptırıyoruz.
Çıp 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 çıp. Hop, tamam bakalım.
O ne Eslem?
Oyuncak anne, oyuncağın içine koydum. Ay düştü elimden. Hop. Açtım anne, bak böyle.
Vay, çok güzelmiş.
Böyle parlıyor karanlıkta.
Woo!
Ya biraz ileri gitsene. Durmadan kafama çarpıyorsun.
Ya arkadaşım ne yapayım? Sen benim kardeşimsin bu arada. Ya niye beni itiyorsun? Küstüm sana ya. Orada ben kendi başıma yüzeceğim. Çekil.
Anne.
Sen de her gittiğim yere geliyorsun. Git.
Wow. Ya benim çişim geldi anne.
O zaman kızım git tuvalete de dur, seni götüreyim. Tuvalete. Geldim anne, bitti çişim. Tamam, gir bakalım.
Ya ben de girmek istiyorum teyze. Girebilir miyim? Tabii ki de girebilirsin. Hadi arkadaşlarının yanına sen de git. Hava çok sıcak zaten. Teşekkür ederim. Oley. <laughs> Ay ya. Ee, ben de geldim arkadaşlarım. Niye beni beklemediniz? Ha, çok güzel. Su çok güzelmiş. Serinledim ya. Aferin kızlar size. İşte böyle eğlenin. Keyfinize bakın, tamam mı? <laughs> Tamam anne.
Gel yüzelim bakalım.
Eslem.
Efendim anneciğim.
Eslem köpük köpük olmuş bunların suratı.
Evet, köpeğe daldılar şimdi. Dur şimdi yüzüyorlar anne bak.
Oo.
Yüzüyorlar.
Yüzmeyi biliyorlar mı bunlar?
Evet. Bak.
Hadi biraz da çıp çıp yaptır bunları. Yıka bakalım kesele.
Ay anne baksana şunun suratına.
Kese yap biraz. Bu arada sana sürprizim var. Bak ne getiriyorum sana Eslem.
Ne getiriyorsun?
Dur bakalım getireyim. Ha?
Efendim anneciğim.
Bak sana ne getirdim.
Anne, kaç gündür istediğim şey, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel.
Aç bakalım.
Saçları da upuzun benim gibi. Zaten benim deniz kızım kırılmıştı.
Aç bakalım. Deniz kızını da tam havuz zamanına denk getirdim.
Evet Anne.
Pembiş pembiş. Sen pembeyi çok seviyorsun.
Anne.
Açayım mı Eslem? Ellerin köpüklü, o yüzden açamıyorsun.
Aç. Evet. Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet.
Hadi deniz kızını da yüzdür bakalım.
Tamamdır. Saçları karıştı. Böyle düzleştireyim. Hop, tamam. Şimdi yüzdürelim. Anne önce bunun küpelerini çıkarayım mı?
Çıkarma, öyle yüzdür bence.
Tamam o zaman.
Buradaki havuza giremez Eslem.
Evet, çünkü çok büyük sığmaz.
Çok büyük deniz kızı.
Evet.
Ya deniz çok dalgalı. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Çok tatlı bir kızsın sen.
Sen de çok tatlı güzel bir deniz kızsın.
İsmin ne senin?
Eslem.
Tanıştığıma memnun oldum Eslem.
Ben de senden tanıştığıma memnun oldum. Oyun oynayalım mı?
Tabii ki de artık ben senin arkadaşınım Eslem.
Evet. Saçların da çok uzunmuş, böyle pembiş pembiş.
Evet, senin saçın da çok uzun. Duyduğuma göre deniz kızlarını çok seviyormuşsun Eslem.
Evet, çok seviyorum.
Ben senin bundan sonra arkadaşınım. Hep seninle dolaşacağım.
Tamam. Saçların da ne güzelmiş. Ya da seni yüzdüreyim mi?
Tabii ki de. Yardımcı olur musun bana? Deniz çok dalgalı.
Evet, yardımcı olurum. Hop, güzel miydi?
Çok güzel. Teşekkür ederim. Eslem, beni biraz çıkarır mısın?
Çıkardım.
Sen bebeklerini yıkıyorsun herhalde. Bebeklerini yıka. Sonra seninle sohbet edelim. Olur mu?
Olur ama seni diğer arkadaşlarımla tanıştırayım mı?
Tabii ki de tanıştırabilirsin.
Bak karşında.
Aa, merhaba deniz kızı. Ay, tanıştığıma memnun oldum. Ne kadar benziyoruz seninle. Evet, benim adım Cinderella. Senin ismin ne? Bana deniz kızı derler. Tanıştığıma memnun oldum. Bunlar kim?
Bunlar da benim kızlarım oluyor. Şu, şu diğer kızlar da komşu kızları oluyor. Benim kızlarım sayılır yani. Hmm, tanıştığıma memnun oldum kızlar. Aa, deniz kızı ilk defa görüyorum hayatımda. Çok memnun oldum deniz kızı. Ben de memnun oldum kızlar. Çok tatlısınız bu arada. Havuzunuz da çok güzelmiş, tam size göre. Evet, tam bize göre. Annem giremiyor, çok büyük kalıyor. <laughs>
Deniz kızı.
Efendim Eslem.
Gel hadi seni biraz burada yüzdüreyim, canım sıkıldı.
Geliyorum. Ay ay, yardımcı olur musun Eslem bana?
Hop, nasıl deniz kızı?
Eslem, deniz kızının saçlarını çok ıslattın anneciğim. Dolaştırdın birbirine.
Dur açayım anne.
Ne yaptın saçlarını? <laughs> Çok komik oldu.
Evet.
Ya Eslem, saçımı ne yaptın? Çok dolaştırdın. Eslem, ben saçlarıma çok dikkat ederim ama. Biraz saçlarımı düzeltir misin?
Tamam, düzeltirim tabii ki de. Anneciğim şuradan tarak verebilir misin?
Tabii ki de. Saçlarını düzelt Eslem onun.
Tamam.
O saçlarına çok dikkat eder.
Tarıyorum, merak etme deniz kızı.
Merak etmiyorum zaten Eslem. Ama beni biraz düzeltir misin? Başım döndü.
Oy, tamam düzelttim. Ay, yine gidiyorsun. Şöyle dur. Ay, çıldıracağım ya. Böyle dursan olur mu?
Tamam.
Ya.
Anne, biz çıkıyoruz. Biraz meyve suyu içeceğim ben limonatadan. Kızlar siz de gelin. Tamam, geliyoruz. Ay, beni bekleyin. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ay, biraz limonatadan içelim ya. Serinleyelim biraz daha. Çok güzeldi değil mi kızlar? Evet. Ay, çok güzelmiş limonatada.
Of, deniz kızı ben de senin saçını tarayayım böyle. Oh, tertemiz oldun şimdi saçından sabun sıkalım.
Eslem, bebekler üşütecek annem, çıkaralım mı?
Anne, bu saçına böyle bunu deniz Şeyi süreyim sonra çıkaralım.
Oo, ne yaptın Eslem saçını öyle? <laughs> Deniz kızının. Hadi bebekleri çıkaralım anneciğim.
Tamam.
Oo. Anneciğim çok güzel kokuyorum. Teşekkür ederim beni yıkadığın için.
Rica ederim.
Beni de çıkarın. Tamamdır bakalım, seni de çıkarıyoruz. Oo. Teşekkür ederim beni de yıkadığınız için.
Rica ederim kızlarım.